Arkadaşlar selamünaleyküm. E, piyasada H H D ve Kmai marka olarak satılan kırk sekizlik viyollü ve elli altılık viyollü olarak satılan bu kuluçka makinesi var. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur. Çoğu çıkım fiyaskoyla sonuçlanıyor. Hani elli yumurtadan yirmi çıkım, yirmi beş çıkım, yüzde kırklar, elliler, yumurtanın içerisinde ölümler, çıkamama, yumurtayı kıramama gibi bir sürü problemler çıkıyor. Bunun en büyük sorunu bu makinede nem. Bu nem problemi nasıl halledilir? Ben kendim bir çalışma yaptım, videolar izledim. Bunlara serum takanlar var, içine bir şeyler koyanlar var, bardak koyanlar var. Yani bir sürü şeyler izledim. Ben makineyi yaklaşık iki yıldır kullanıyorum. beş defa bıldırcın, dört defa da tavuk çıkımı aldım. Tavuk yumurtası. İlk başlarda hepsinde fiyasko yaşadım. Yani otuz yumurta koydum, yedi tane çıktı, on tane çıktı, kırk yumurta koydum, yirmi tanesi çıktı. Çoğu içinde öldü. Yani bir sürü problemler yani. Bunun en büyük problemi nem. Zaten ısı otomatik kendisi ayarlıyor. otuz yedi nokta yedi ayarlıyorsun. Kendisi ısıyı sabit tutuyor. Bunda en büyük ayarlamamız gereken olay şurada gördüğünüz nem. Bu nemi nasıl ayarlayabiliriz? Şimdi buna burada üretici arkadaşlar şuraya bir delik koymuş. Bu delikten diyor şu cihaz yardımıyla diyor su koyarak diyor nemi diyor arttırabilirsiniz diyor. Ama yalnız şöyle bir problem var. Suyu çok koyduğunuz zaman nem çok yükseliyor. Yani burada yetmişlere, seksenlere, doksanlara kadar bu nem çıkıyor. Koymadığınız zaman düşüyor. Yani bunu gece gündüz takip etmeniz gerekiyor. Bu da çok zor. O yüzden bir türlü randıman tutturamıyorsunuz ve yumurtalar maalesef bazıları oluşmuyor, bazıları içinde ölüyor ve çok can sıkıntısı bir durumla karşılaşıyorsunuz. Bunun için ben ne yaptım? Benim nemi görüyorsunuz arkadaşlar, yaklaşık iki dakikadır hep elli beşte sabit. elli dört, elli beş, elli dört, elli beş. Yani, e, çıkımda olması, gelişimde ve çıkımda olması gereken nem zaten elli ile altmış arası deniliyor. Genelde herkes, e, elli beş uygun söyleniyor. Benim nemi de görüyorsunuz elli dört ve elli beşte gider gelir. Sıcaklığım otuz yedi nokta yediye ayarlı. otuz yedi nokta yediye ayarlı. O zaten sıcaklığı sabit otuz yedi nokta yedide tutuyor. Nemimi gördüğünüz gibi hep elli beşte, elli dört, elli beş, elli dört, elli beş. Peki bunu nasıl yaptık? Şimdi ben kendim bir içine bir şey yaptım bunu. Şöyle göstereyim size. Önce makinemi kapatayım.
Şimdi bunun içinde bildiğiniz gibi su kanalları var. Bu su kanallarına çok su koyduğunuz zaman, şurada gördüğünüz gibi hep su kanalları var. Çok su koyduğunuz zaman nem doksanlara yüzlere çıkıyor ve bu gelişim için hiç iyi değil. Ben ne yaptım arkadaşlar size söyleyeyim. Şurada gördüğünüz üç tane kanala komple su koyuyorum. Ortadaki üç tane kanal, başka üç tane kanala su koyuyorum. Ve şöyle bir tane bir tane çocuklar için boyama kitabının kapağı. Bu kapakları bilirsiniz. E, A dört kağıdını daha serttir, böyle su geçirmez şekildedir. Bundan bir tane aldım. Tam şöyle üç tane ortaya gelecek şekilde koydum. Burada gördüğünüz gibi bir, iki, iki, ikişer tane delik deldim. Yani her kanala şöyle koyduğunuz zaman bir, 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 bir. Hani her kanala ikişer tane delik gelecek şekilde bunu bildiğiniz yıldız tornavida ile deldim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi deldim. Buna bu şekilde buraya koyuyorum. Bunu buraya koymamın sebebi, bunu eğer koymazsanız su çok olduğu için nem çok çıkıyor. Isı, ısı vurduğu zaman nem çok yükseliyor ve doksanlara yüze kadar çıkıyor. Bu da uygun değil. Bunu sabit tutabilmeniz için arkadaşlar böyle bir tane, şöyle bir tane dergi kapağı çocuklar için marketlerde, kırtasiyelerde satılıyor. Bir tane aldım kapağını. İçine koyuyorum şu şekilde. üç tane su şeyini kapa, komple kapatıyor üstünü. İkişer tane delik deldim. Bu şekilde koyuyorum. Ondan sonra kendi malzemelerini, viyollerini koyuyorsunuz. Bu şekilde çalıştırın arkadaşlar. Isı bu şekilde ikişer tane delik delerseniz bir tane tornavida yardımıyla ısı bu şekilde tam yirmi bir gün boyunca o su bitmiyor arkadaşlar. Bu arada tam yirmi bir gün boyunca o su full doldurduğunuz zaman kalıyor. Ben bunu denedim. Kalıyor ve e, su bitmiyor ve nem elli dört elli beş, elli dört elli beş bandında devam ediyor. Ta ki yumurtalar çıkana kadar. Yumurtalar çıkınca bir on derecede nem artıyor. Mesela burası elli beşti ya. Şu an kapağı açılmış için düştü. elli beşte bu altmışlara kadar çıkıyor. Zaten çıkımda da altmış olması gerekiyor. Yani ekstradan su koymanızı gerek yok. Ben bu şekilde yaptım. En son kırk yumurta koydum. kırk yumurtadan e, toplam otuz üç otuz dört tane çıktı. Bir tanesi çıkarken e, kabuğunu kırmış, ölmüş. Hani otuz dört tanesi çıktı diyebilirim. Gayet iyiydi. Çünkü öncelerden kırk yumurta koyuyordum. altı tane çıkıyor, on tane çıkıyor. İçinde ölenler nem seksenler, doksanlar oluyor. Bir sürü problem oluyordu. Bu şekilde arkadaşlar nemimi elli dört elli beş, elli dört elli beşte tutuyorum. Size de tavsiye ederim. Bu benim nacizane kendi fikrim. Şu şekilde tekrardan göstereyim. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz. Bunu serum yapan arkadaşlar var. Serum takanlar da vardı. İçine bundan koyanlar da var böyle. Çok basit. Yani tekrardan söylemek gerekirse üç tane kanala suyu koyuyorsunuz arkadaşlar. bir, iki, üç full dolduruyorsunuz. Yani dergi kapağı bulun böyle. İkişer tane her kanal ikişer tane gelecek şekilde tornavida yardımıyla delin. Üzerine şu şekilde koyun arkadaşlar. Bu kadar, başka bir şey yok. Bu delikten az hava çıktığı için, az nem çıktığı için bu şekilde tam iki, dört, altı tane yaptım ben. dört tane yaptım. yüzde kırklarda kaldı. Ee, sekiz tane denedim. dokuz tane denedim, böyle yüzde yetmişlere kadar çıktı. Arkadaşlar her kanal iki, iki, iki deldiğin zaman üç kanala tam nemi elli beş derecede tutuyor arkadaşlar. Ben bunu kendim bizzat denedim, yaptım. Hatta şu an dört gündür de makineyi dolu da çalıştırdım, boş da çalıştırdım. Şu an yumurtam olmadığı için dolu da göstermek isterdim. Olmadı. Bu şekilde yaptım. Nemi elli beş derecede tuttu. Benim kendi fikrim. Kendim yaptım, denedim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Sizler de deneyebilirsiniz. Çünkü makinenin en büyük problemi nem arkadaşlar. Teşekkürler.